Merhabalar hanımlar. Elif'in Elinden İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hanımlar, bugün bu görmüş olduğunuz iki renk iple, sarı ve beyaz ipimle, tığımla ve birkaç tane halkamla size çok güzel bir papatya modelini göstereceğim. Yapımı da oldukça kolay ve çok gösterişli bir papatya modeli. Ben bu modeli çok beğendim kendi adıma. Umarım siz de beğenirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi bu halkalarımı tığla doldurarak yapacağım. Modelime başlamadan önce kanalıma da abone değilseniz abone olup da zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım bütün modellerden haberdar olmuş olursunuz. Ve Bismillahirrahmanirrahim diyerek ipimi, tığımı alıyorum. İlk önce bir tane zincir çekiyorum. Bu benim halkamı yapmam için olacak. İpimi sabitlemek için. Uzun zamandır tığı da kullanmıyorum. O yüzden kusurlarımı, hatalarımı maruz görün. Bu şekilde ipimi sabitledim ve bir, birkaç tane üstünden geçtikten sonra ipimi keseceğim. Görüntü kirliliği olmaması adına. Bu şekilde halkamı dolduruyorum. Daha önce de dediğim gibi uzun zamandır tığ kullanmıyorum. O yüzden biraz zorlanıyorum. Ben bu halkamı tamamen göz kararı olarak dolduruyorum. Siz dilerseniz sayabilirsiniz. Bu şekilde halkamı doldurdum. Burayı birleştirme aşaması yapmayacağım. İki tane zincir yapıp ipimi koparacağım. Tüm aşamalarıyla size göstermek istediğim için biraz sıkıntı yaşıyorum. Bu şekilde iki tane zincirimi kestikten sonra ipimi kesiyorum. Ve burada bir çakmakla yakma işlemini işlemi yapıyorum. Siz dilerseniz yakabilirsiniz de yakmaya da bilirsiniz. Ben yakmayı tercih ettim. Bu şekilde parmağımı da yakmadım neyse ki.
Bu şekilde halkamız oluştu. Bunlar da daha önce yaptıklarım. Bu şekilde halkalarımızı doldurduk. Ve ipimi, beyaz ipimi alıyorum. Bu kadar ip bana yetecek. İpimin iki katlı olmasına dikkat ediyorum hanımlar. İpin iki katlı olması benim için daha iyi oluyor. Siz dilerseniz tek katlı da yapabilirsiniz. Bu şekilde halkamı tersten alacağım arkadaşlar. Çünkü burada yuvalara iğneme batırmak daha basit olacak. Bu şekilde gördüğünüz gibi yuvalar belli olmuyor. Ben zürafa, pardon, ben halkamı saymadan doldurdum. Tamamen göz kararı. Bu şekilde bunu da çekeyim. Yapımı çok kolay ve çok güzel bir model. Yazmalara da çok yakışan bir model. Dilerseniz rengarenk de yaparsınız. Ben bu şekilde papatyayı andırdığı için papatyaların rengini kullandım. Yani sarıyla beyaz. Yapacağım yazmada papatya deseni geçiyor ve sarı ve beyaz olarak geçiyor. O yüzden bu şekilde kullandım. Yani tek renkli yazmalara rengarenk papatyalar, çiçekler olarak da kullanabilirsiniz. Tamamen zevkinize kalmış diyelim. Bu şekilde ayarlamasını yapıyorum. Şu anda beş tane kanadım oldu. Toplamda altı tane kanat yapıyorum. Ve burada ilk, ilk yaptığım yere iğnemi geçirdiğim yere tekrar geçiriyorum.
Bu şekilde gördüğünüz gibi daha önce de dediğim gibi tamamen göz kararı yaptım. Sayı saymadım. Siz dilerseniz daha sonra ayarlamanızı sayı sayarak da yapabilirsiniz. Evet, bu yapraklarımı doldurma aşamasını yaptıktan sonra ipim iki katlı ya, bu bir katından birini kesiyorum. Hangisini kestiğinizin hiçbir önemi yok. Zaten ipinizin bir ucu iğnenizde kalmış olacak ve şurada ilk iğnemi sabitlememde şurayı da şu daha önce bıraktığım ipi de sabitliyorum ki sağlam olması için ve açılmaması için. İlk sabitlemeden sonra bunu da kesiyorum. Görüntü kirliliği olmaması adına bu şekilde. Ve burada sık iğne olarak geçiyorum. Sık iğnemi çok böyle sık sıkı sıkış tıkış bıkış öyle diyeyim yapmıyorum. Böyle hafiften şey yapmak için bu şekilde yapıyorum. Sanki zürafa yaparmış gibi de böyle ufak minik zürafa yaparmış gibi yapıyorum. Bu şekilde hem zor olmuyor hem de hem motifimiz basitleşiyor hem de benim bence daha güzel duruyor. Ben öyle beğeniyorum. Bu şekilde. Bunun da sayısını tamamen saymıyorum. Tamamen göz kararı olarak yapıyorum. Siz dilerseniz bunu da sayabilirsiniz. Bu şekilde diğer yaprağıma geçerken dikkatli bir şekilde geçiyorum. Aşağı vurmuyorum. Direkt yaprağıma vuruyorum iğnemi. Bu şekilde tekrar aynı işlemi yapıyorum ve devam ediyorum. Çok güzel bir model. Ben kendi adıma çok beğeniyorum bu modeli. Umarım bir nebze de olsa birilerine yardımcı oluyorumdur. Ben de iğne oyası yapan biri olarak gerçekten model yapmanın ve modele karar vermenin ne kadar zor olduğunu biliyorum.
Bu yüzden benim bu kanalımın açma sebebim tamamen birilerine fikir vermek, birilerine yardımcı olmak. Ama ne yazık ki emeğimin karşılığını görmüyorum. Beğenilerim de çok az ve abonem de az. Sizden ricam, kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok çok sevinirim. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi çok güzel. Şunu şöyle iki katlı yapamıyorsanız da siz dilerseniz bir katlı da yapabilirsiniz. Ama ben bu şekilde iki katlı çok hoş durduğunu düşünüyorum. Böyle tok kalıp gibi duruyormuş gibi geliyor bana. Tek katlı böyle ince inceymiş gibi geliyor bana. Ben bu modeli bu şekilde beğeniyorum. Öyle diyeyim. Bütün yapraklarımı da zaten aynı şekilde dolduruyorum hanımlar. Aynı işlem. Ben bütün aşamalarıyla size göstermek istediğim için videomu kesmiyorum. Bu şekilde ara ara da size göstermek istiyorum. Ve son yaprağıma da geçtim. Videonun uzun olması sizi korkutmasın. Ben normalde yapsam bu kadar uzun sürmez. Ama işte kamera, telefon tutucu önümde olduğu için beni bir nebze de olsa zorlaştırıyor.
Modelimiz bitmek üzere. Evet hanımlar, bak. Bakar mısınız ne kadar güzel ve hoş duran bir papatya oldu. Dilerseniz bu ipinizi yakabilirsiniz. Bu şekilde de kalabilir. Yakalım bakalım nasıl duruyor. Daha önce yakmadım. Bu şekilde bakar mısınız ne kadar güzel. Bunları rengarenk de yapabilirsiniz. Bu şekilde daha önce yaptıklarım var. Çok güzel bir papatya modeli oldu. Çok da sipariş alacağınızdan eminim. Yapımı da oldukça kolay ve kendini çok gösterişli gösteren bir model. Bu şekilde çok güzeller hanımlar. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Videomu da beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayın. Birinize de bir nebze olsa yardımcı olduysam ne mutlu bana. Benden daha fazla model de görmek istiyorsanız kanalıma tamamen ücretsiz abone olabilirsiniz. Yeni bir modelle, yeni bir video ile görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Diğer videolarıma da mutlaka göz atın. Mutlaka birinize hitap edecek bir model vardır. Herkese hitap eden modellerden yapıyorum. Tekrardan Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.